Evet çocuklar, bugün sizinle çok güzel bir araba yapacağız. Şimdi ilk kesmeden önce istediğimiz renklerde güzelce arabamızı boyayalım. Ben kenarları için koyu mavi, üstü için ise açık mavi kullandım. Siz dilediğiniz renge boyayabilirsiniz. Şimdi işaretli yerlerden makasımızla güzelce ve dikkatli bir şekilde arabamızı kesiyoruz. Kalıbını çıkartıyoruz ilk önce. Evet, şimdi kenarlarından, işaretli yerlerinden kıvırıyoruz ve yine işaretli olan yerlerden minik minik kesiyoruz. Ve yine işaretli yerlerden yerleştiriyoruz ve arabamız hazır. Keyifli yolculuklar.